O günden beri e, olaylar, e, sosyal psikolojisi, medyanın üzerimizdeki yükü neticesinde e, ve bütün bunların sonucunda gördüğüm lüzum üzerine e, Gülşen'le olan bu ilişkimi noktalamış bulunuyorum. Toplumun her katmanından e, orada destek beklemiştim. Ama toplumun her katmanından çok büyük tepki, çok olumsuz tepkiler aldık. Şöyle, e, tabii biz toplumda yaşıyoruz. Toplum yaptığım hata da şuydu. Toplum önünde yaşanınca o insanla, o e, bir bir şarkıcıyla zor demek ki biz de medyatik insanlarız. O, o insanla sağlıklı bir e, ilişki yaşayamayacağımızı, sağlıklı bir hayat sürdüremeyeceğimizi anladığım gibi aynı zamanda da önemlisi şunu anladım. Ee, on yedi yıllık eşimin değerini anladım. Yani insan bazı şeyleri kaybedince anlıyor, sağlık gibi. Onun değerini anladım ve baktım bir tarafta bir kaybettiğim bir şeyin değeri, bir tarafta da toplumun, medyanın önünde yaşanam- yaşanamayacak, sonu olmayacak bir şey. Dedim ki evet, bu bir hata.